Size bu sefer yurdumdan sesleniyorum. Yurdum, yani Türkiye'den sesleniyorum. Burası Kuşadası. Gördüğünüz gibi her yer full insan. Manzarayı size göstereyim. Böyle bir deniz manzarası. Müsilajsız bir deniz. Tabii bakalım ne kadar sürer. Denizleri kirletmemeyi öğrenmeliyiz. Gördüğünüz gibi her taraf canlı, güzel, kalabalık. Turist olduğu için turist olduğu için
Sana yem buraya yemledim seni.
burada herhalde sokağa çıkma yasağı uygulanmıyor. Gördüğünüz gibi her taraf çok kalabalık. Neredeyse Haziran'ın ortasındayız. Kuşadamız, Kuşadası böyle bir yer. Zaman zaman size değişik yerlerden sesleniyorum. Bu da onlardan bir tanesi. Gerçekten güzel bir şehir. Güzel bir ilçe. Müthiş bir kalabalık. Müthiş bir insan topluluğu. Gördüğünüz gibi güzel bir liman ilçemiz bizim. Ben buraları eskiden de çok iyi biliyorum. Eskiden çok daha iyi bir ilçeydi. Son zamanlarda gemilerin gelmemesi, gemilerin gelmemesi ve turizmin eskisi kadar canlı olmaması adayı biraz daha zora sokmuş, ekonomisi biraz daha etkilenmiş. En kısa zamanda her şeyin düzelmesi umuduyla Size Kuşadası'ndan kucak dolusu sevgiler. Hayat bir gündür, o da bugün felsefesiyle hayatımıza devam ediyoruz. Ben bu saat kulesini <laughs> ilk defa görüyorum burada. Yeni, yeni görüyorum demek ki. Çok uzun zamandır da gelmemiştim. Böyle böyle müzikoller de yapmışlar. Eğlenceli canlı müzikler var. Tabii akşamları herhalde ondan sonra ondan sonra olmadığı için bunları biraz daha erken saatlere almışlar. İnsanlar bu şekilde eğleniyorlar.
Sen giderken duvarına sararım heyhat. Yazık seni yanlış tanıdım sanırım.
Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.